Herkese selam, bugün sizler için Yalı Çapkını 39. bölüm 2. fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ferit'in vurulmasının ardından yaşananlar, hikayemizin kritik bir evresine ulaşır. Ferit acil bir şekilde İstanbul'a getirilirken, Seyran bu zorlu süreçte ondan ayrılmaz. Ancak Seyran'ın bu kararı, özellikle Gülgün ve diğerleri tarafından hoş karşılanmaz ve çevresindeki herkes, Seyran'a yönelik öfke ve hayal kırıklığı hisseder. Ferit'in ameliyatının da riskli olacağı haberleri, endişeleri daha da artırır. Bu karmaşık durumda, Suna ani bir kararla Saffet Ağa'nın evinden kaçar ve Seyran'ın yanında siper olur. Hatice, Saffet ve Halis Ağalarla görüşerek, daha fazla kaosun önlenmesine yardımcı olur ve Saffet Ağa'nın konusunun kapanmasını sağlar. Ferit ve Seyran'ın aşkı, bu zorlu süreçte bile engel tanımaz. Ancak, bu durum Kazım için avantajlı bir fırsat sunar ve Kazım bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirmeye kararlıdır. Beklenmedik bir gelişme yaşanır ve Seyran ile Ferit, birbirlerine olan destekleri daha da güçlenir. Bu zorlu süreçte birbirlerine daha da bağlanırlar ve sonunda yeniden evlenirler, aşklarını daha da perçinlerler. Tüm bu olayların sonrasında Halis Ağa, kızı Nükhet ve torunu Kaya'yı İstanbul'a yanına çağırarak aileyi yeniden bir araya getirir. Bu gelişmeler, hikayenin geleceğini daha da karmaşık hale getirir. Karakterlerin hayatlarındaki değişiklikler ve ilişkilerin dinamikleri önümüzdeki bölümlerde daha da karmaşık bir hal alacaktır. Ferit ve Seyran'a kimse engel olamasın, aşklarını yaşasınlar diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.